Gölge yarış halinde. Zemin rayı daha hızlı. Hızlı tren hattı bu. Daha hızlı olacak. 50 saniye içinde demir oksit alüminyum karışımı içinde saf demir elde edeceğiz. Alüminyum oksitle birleşecek, üstte kalacak. Saf demir aşağı inecek. Böylece yüksek kaliteli çelik biçimindeki rayımıza 2,5 santim aralık verdiğimiz kaynak yerinde yüksek kaliteli demir eklemiş oluyoruz.
Hattı metro hattına hizmet verecek olan metro ray deposu bakan tarafından Başkan abi.
Yaklaşık 5 dakika kadar 3000 derecelerden geri gelmesini bekliyoruz. Demir elementi, mangan, silisyum ve karbon temel elementler %1 oranında demire, diğerleri ekleniyor. Baktı Sayın Bakanım. Alüminyum ile demir arasında demir alüminyumun 2,5 katı daha ağır. Şu an alüminyum oksitle birleşti, üstte kaldı. Demir aşağı indi, görmüyoruz ama 30. saniyede falan inmişti.
Evet değerli arkadaşlar, ray kaynağı törenimiz bitmiştir. Tabii çok önemli, yaklaşık 70 kilometrelik bir metro hattının depo sahası. Burada 176 araç parklanacak. Bütün bakım onarımları, bütün temizlikleri, her şey burada yapılacak. Halkalı Havalimanı hattımızı 2022 sonu itibariyle bitirmeyi hedefliyoruz. Gayrettepe Havalimanı hattımızı da inşallah bu yıl sonu itibariyle Kağıthane Havalimanı olarak inşallah ondan da birkaç ay sonra da Gayrettepe Havalimanı olarak da bitirmeyi hedefliyoruz. İnşallah bunlar ülkemize büyük değer katacak, İstanbul'a büyük değer katacak çok önemli projeler. Tabii hatlarımız bittiğinde Başakşehir'deki, Arnavutköy'deki bir vatandaşımız direkt Kağıthane'ye, Beşiktaş'a, Mecidiyeköy'e ulaşım imkanı sağlayacağız. Tabii Marmaray bağlantısıyla birlikte ta Gebze'den Küçükçekmece, İstanbul Havalimanı, Gayrettepe yaklaşık 150 kilometrelik devasa bir metro ringine İstanbul sahip olmuş olacak. İnşallah projelerimiz bir bir bitip İstanbulluların hizmetine geçecek. İnşallah diğer programlarımızda yine sizlerle birlikte olacağız. Katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.